Sayın Belediye Başkanı göreve geldiğimde ilk ziyaret ettiğim belediye başkanlarından birisidir. Kendisini ziyaret ederek Tuzla ile ilgili sorunları kendisiyle tartışma ve konuşma ortamını yaratan benim. Kendisi bugüne kadar belki on on beştir sayısı, unuttum. Çünkü her ilçeye o kadar çok gittim ki bu ilçeye de defalarca geldim. Kendisi bir kez bile benimle o Tuzla gezilerine katılmamıştır. Yani işi problem çözmek isteyen, işi problemle çözüm bulmak e, arayışını ortaya koyan bir belediye başkanı olsa benimle defalarca buluşurdu. Artı bana kişisel bir sorununu aktarıyor. Bundan haberiniz var mı diye merak ediyorum diyor. Konuyu bilmiyorum bu arada, yeni öğrendim. Özeldi ama özeli anlatmak durumundayım. Hayır dedim, haberim yok. Kaldı ki bir belediye başkanının kişisel bir sorununa hukuksuz bile olsa kendisiyle konuşarak sürece müdahale ederim. Bir belediye başkanıdır çünkü, saygı duyarım. Dolayısıyla gelip zaten arkadaş gergindi, saniyede bir öksürüyordu. Belli ki kendini kurmuş. Gergin insan vücudu onu yapar. Öksürür, darlanır, bunalır. Buradan, buradan, buradan kalkıp gideceği de belliydi. Benimle hiç gelip bu toplantılara şey yapmadı. Mesela bir sorunun varsa Ekrem İmamoğlu'na alo diyen hiçbir belediye başkanı bir gün değil, bakın bir gün, yarım gün bile beklemez. Mutlaka dönerim ve konuşurum. O konuşmayı buraya taşıyan akıl bile iyi niyetli bir akıl değildir. Dolayısıyla, dolayısıyla bugün buraya kötü niyetli bir ruh haliyle gelmiştir. Ama her şeye rağmen dinlemenizi isterdim. Bakın, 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 bakın arkadaşlar, arkadaşlar. Tuzağa düşmeyeceksiniz. Tuzağa düşmeyeceksiniz. Bu, bakın bu yaşadığınız basit tuzaktır. Daha ne tuzaklar var biliyor musunuz? Tuzağa düşmeyeceksiniz. Zeki olacağız, akıllı olacağız. Her türlü kurnazlığa hazırlıklı olacağız. Arkadaş kötü bir gün yaşamıştır belli. Şimdi ne yapıyor Ekrem İmamoğlu'na karşı? Benimle ilgili kendi grup sözcüleri falan söylüyor. Benimle ilgili TWITTER belediyeciliği yapıyor. TWITTER belediye başkanlığı yapıyor. Benimle ilgili en fazla tweet atan AK Partili belediye başkanlarından birisidir. Ee, ara, e, arası geçmez atar. Atsın. Sorun yok. E bugün de övgüye ihtiyacı var. Belli ki bir şey olmak istiyor.
Buradan birilerini övmek istiyor, övmeye dönük hazırlık yapmış. Defalarca Sayın Cumhurbaşkanı'na, herhal sayısını unuttum. Buradan övgüler dizdi. Belli ki bir şey olmak istiyor. Bir şey yani, bir sıkıntısı var. Çözüm arıyor. Allah yardımcısı olsun. Çünkü onların bakacağı bir tek ağız, biz milyonların ağzına bakıyoruz. Milyonların ağzına bakıyoruz. Dolayısıyla ben bu Sayın Tuzla Belediye Başkanı arkadaş gibilere üzülüyorum. Vallahi. Ne yapsınlar, adam put gibi bir ağza bakıyor. O ne diyecek? Ben vallahi Mevlana gibi dönüyorum. Dönüyorum, dönüyorum. Bakıyorum, bakıyorum, doyamıyorum. Çünkü milyonlara bakıyorum. Milyonlara. Milyonlara bakıyorum. Şaşırdım. Şaşırdım. Niye biliyor musunuz? Allah gani gani rahmet eylesin. Bu projeye ve bundan önceki projeye emek sunmuş Kadir Topbaş'a teşekkür ediyorum. Şaşırdım. Niye biliyor musunuz? Görevden istifa etmek zorunda kaldığı gün ile öldüğü gün arasında kaç defa övdü Kadir Topbaş'ı? Belediye kayıtlarına gidin bir bakın. Samimiyet orada belli olur. Samimiyet orada belli olur. Bu korku duvarını yıkacağız. Niye biliyor musunuz? Bunları da rahatlatmak için yıkacağız. Siz zannetmeyin. Siz zannetmeyin sadece biz iyi olacağız. Bunları da iyileştireceğiz. Ben ne diyorum? AK Parti'de görev yapanlar bile eminim dört duvar arasında yalnız kaldıkları zaman bizim için dua ediyorlar. Bizim için dua ediyor ama diyemiyorlar. Allah yardım etsin. Zordalar. Zordalar yani. Allah yardımcıları olsun. Neyse biraz gülelim. Bir de güzel olan ne saygıdeğer genel başkan yardımcılarımız. Bugün grup toplantısı vardı. Sağ olsunlar bugün bu açılışımıza katıldılar. Hem e, Ali Öztunç hem de Seyit Torun Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum bizlere katıldıkları için. En çok neye bayılıyorum genel başkan yardımcılarımıza da söyleyeyim. Ya bayılıyorum üç buçuk seneyi yirmi beş seneyle kıyaslamalarına. Ya nasıl titretmişiz adamları? Dönüyorlar doksan dörtten iki bin on dokuza kadar yaptıklarını anlatıyorlar. Lan Allah'tan korkun, üç buçuk sene. Üç buçuk sene. Lan üç ayını bizden siz çaldınız. Üç ayını siz çaldınız. Bir buçuk senesi pandemi. E yedi sekiz ay bir seneye yaklaşıyor. Cebimizdeki paraları da aldınız. Yüzde ellisini aldınız. Yüzde ellisini çaldınız.
O kalan günleri ve kalan paramızla bu kocaman işleri yapıyoruz, bu kocaman işleri. Yani yapmaya da devam edeceğiz. Ben güzel hizmet yaptığında Sayın Cumhurbaşkanı'na da, Sayın Topbaş'a da, bir de Sayın Topbaş rahmetli olmadan da teşekkür ediyordum. Onlar edemiyordu. Onlar edemiyordu, biz ediyorduk. Ben Sayın Seyit Torun Başkanımız burada yanımızdaydı çünkü. Hatırlayanlar vardır, hatırlamayanlar vardır. Ben Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına mecliste yapılan başkanlık seçimine aday gösterildim. Ve o adaylık konuşmamda ve öncesinde söyleyelim, Genel Başkanımızla ve M Y K ile yaptığımız toplantıda aday gösterilmemizin temel prensiplerinden birisi çıkıp o kürsüden bu yaptığınız antidemokratik uygulamayı kınayacak cümleler kurmak için aday gösterelim dedik. Bir. İkincisi demokratik duruşumuzu gösterelim diye çıkalım dedik. Ve çıkıp dedim ki biz burada bugün şu antidemokratik, zorlayıcı, tehditkar tavrınızla bugün görevden alınmak ya da istifa etmek zorunda bırakılan bir Kadir Topbaş'ın yerine bu seçimin olmamasını dilerdik. Burada aday olma şeklimiz bu değildir, şudur diye de tariflemiş birisiyim mecliste. O bakımdan bugün kalkıp burada riyakarlık yapıp ona buna teşekkür, riyakarlık, riyakarlık, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ama olsun, biz bu üç buçuk sene içerisinde çok güzel işler yaptık. İşlerimizi anlatın. Şu an unutun, yok sayın. Zaten bir buçuk sene sonra olmayacak burada arkadaş. Unutun, yok sayın. Yok sayın, rahat olun. Rahat olun, dingin olun. Biz çevreye önem veriyoruz. Tuzla ileri biyolojik atık su arıtma tesisimiz hizmete girmiştir. Yüzde yirmi dört tamamlamayla teslim aldık ve bu süreçte bitirdik. Ve İSKİ'ye de zulüm çektirildi. İSKİ'ye aylarca bir buçuk yıl zam yaptırılmadı. Şimdi de Ankara'da yüzde elli indirim yapma gibi bir süreci yaşatıyorlar. Bu arkadaşlar iyi niyetli değil. Dertleri siz değilsiniz. Dertleri iktidarları, koltukları. Biz dertleniyoruz. Her vatandaşımızın dertliğiyle dertleniyoruz. Onun için her şeye rağmen birçok engellemeye, işte bu zam, kim zam yapmak ister? Fiyat kim arttırmak ister? Ama bu ülkede artık enflasyon hesaplanamıyor. Yüzde yüz elli mi oldu? Hesaplayamıyoruz bile. Paramız pul oldu.
Güzelim paramızı pul ettiler. Ne büyük zarara uğradığımızı önümüzdeki yıllarda daha derin yaşayacağız ve göreceğiz fakirleştiğimizi. Aldatma süreci içerisinde birçok propaganda yapacaklar, buna kanmayacağız. Sekiz büyük proje daha yapıyoruz şu an çevreyle ilgili. Balta Limanı biyolojik atık su arıtma tesisini yapıyoruz. Hasdal katı atık aktarma istasyonunu yapıyoruz. Yani yaptık, bunu bitirdik. Şile içme suyu arıtma tesisimizi bitirdik. Bu arada Balta Limanı'nı da bitiriyoruz. Onun da açılışını yapacağız. Silivri Seymen çöp suyu arıtma tesisimizi bitirdik. Yeni Kapı biyolojik atık su arıtma tesisimizi başlatıyoruz. Beykoz Riva ileri biyolojik atık su arıtma tesisimizi başlatıyoruz. Sarıyer Kilyos ileri biyolojik arıtma, atık su arıtma tesisimizi başlatıyoruz. Dolayısıyla bu projeler de önümüzdeki süreçte İstanbul için bitireceğimiz ve başlatacağımız işler. Hizmet süreli işler. Bakın arkadaşlar, hizmeti diyor ya, geçmişe teşekkür, geleceğe teşekkür. İsmimi anamadı dedim ona. Dedim ona ismimi anamadın, ona cevap vermedi, veremedi. Şimdi anmasın, önemli değil. Benim benim ismimi, benim ismim milletim ansın yeter. Onun ismi almamın çok bir önemi yok. Elbette bizden önce başlatılan bilimsel, teknik açıdan doğru projelere hem teşekkür ediyoruz, hem de bir an önce yapıp bitirmeye gayret ediyoruz. İhale süreçlerine bakıyoruz. Şeffaf, doğru yapılmışsa sahipleniyoruz ve süreci ona göre yürütüyoruz. Ama bazı projeler var ki mesela yapmadık. Evet, yapmadık. Kendi sözüyle çelişiyor. Diyor ki bu bir çevre vizyonudur diyor. Sonra diyor ki ama işte kokuyu da düşünmediler diyor. İşte çamur, çamuru birikiyor vesaire. Yani yani övse mi ya da başka bir şey mi? Karışık duygular var. Allah düşürmesin yani. Gerçekten zor durumda arkadaşlar. Mesela Silahtarağa atık su arıtma tesisi yapmadık. Ya Haliç'in kıyısına bir de kendi yaptıkları stratejik planda yok öyle bir arıtma. Yani geldik, önümüzde bir ihale bulduk ve iptal ettik. Bu arıtma tesisi projesi sürpriz bir projeydi. Öyle bir alanı kapsıyor ki iki buçuk milyon daha artsa o alanın nüfusu yetecek arıtma tesisi var. Mesela açacağımız Balta Limanı yine o alana hizmet ediyor. Ama oraya ne hikmetse, acaba o teflonu kim üretiyorsa, kimlerle bağlantısı varsa oraya bir proje üretmiştir.
O projeyi yapmak zorunda kalsaydık üç buçuk milyar harcıyor olacaktık oraya. Üç buçuk milyar. İptal ettik bunu. Ve yapmadık. Akılcı değildi, bilimsel değildi. E burası öyle değil. Doğru projeydi. Yaptık. O projeye aldansaydık, başlasaydık belki projeyi de yapamıyor ya da geciktiriyor olacaktık. Dolayısıyla bu projenin de yapılması sürecine de katkı sunmuş oldu. Bugün burası dört yüz bin metreküp günde su arıtacak, e, atık su arıtacak ve toplam kapasitesi altı yüz elli bine çıkmış olacak. iki milyon altı yüz bin nüfusa kadar bu alanda biriken nüfusa hizmet eder kapasiteye gelmiş olacak. İleri biyolojinin İstanbul'daki arıtmalardaki oranını da yükseltmiş olacağız. Ve Tuzla'ya tabii ki hizmetler yapıyoruz. Kamil Abdüş Parkı olsun, işte Hacettepe Yaşam Vadisi olsun, Tuzla Sahili Zeminaltı Otoparkı olsun, e, yaptığımız okullardaki spor salonları olsun, yenilediğimiz engelli merkezimiz olsun, devam eden çalışmalarımız var E beş karayolu üzerinde. E, ama bazı şeylere de karşı çıkıyoruz. Yani ben tabii babam burada, beni göremeyen annem dün bir açılışa geldi. Babam da bugün Edremit'e gidecek, beni görmeye gelmiş buraya. <laughs> Göremeyen açılışa geliyor, ne yapsın? Nasılsa garanti Ekrem oradadır diyerek beni görmeye geldi. Arabada hasret gidereceğiz buradan çıkışta. Diğer toplantıya geçerken. Dolayısıyla ben Tuzla'yı ilk ondan duydum. Çünkü burada askerlik yaptı babam. Tuzla'yı da çok sever. Bazı şeylere karşı çıkıyoruz. Babamın askerlik yaptığı yeri alıp Tuzla Belediyesi'ne peşkeş çekip üstüne de saçma sapan imarı bakanlıktan çıkarırsan ona karşı çıkıyoruz. Ona dava açıyoruz. Yani bizi yok saymayın, bizi bilmem şöyle yapın, böyle yapın. Hayır, bir, bir esas yok sayılan İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bakın koku sorunu. Geldiğim ilk günden itibaren bu konuyu duyar olmuştuk. Ve kendisi burada Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Eren Ali bu işi masamıza çok defalar taşıdı. Oturduk, bir koordinasyon kurduk. Ve bu koordinasyona hem meclis üyesi arkadaşlarımı kattım. Ee, birçok bürokratı kattık. İSKİ Genel Müdürlüğümüz bu işin koordinatörü oldu. Şimdi Şafak Bey yürütüyor. O zaman bir önceki genel müdürümüzdü. Ve onun koordinatörlüğünde rapor hazırladık. Valiliğe gittik. Ben bizzat katıldım. E, bu arada Tuzla Belediyesi de davetliydi bu toplantıların bir kısmına. Gelmedi. Gelmedi. Demek ki burnu istediği zaman koku alıyor, istediği zaman koku almıyor.
Gelmedi. Dolayısıyla biz burada tedbirler aldık. Yani Umur Deresi altından geçen ve bu süreci tetikleyen unsurlardan birisine İSKİ yatırım yaptı. Yine bu tesisin koku sorunu ile ilgili özenli takibim oldu. Arkadaşlarım çalışıyorlar. Hem çamurla ilgili olsun hem üstünü bir miktar kapatmayla ilgili olsun çalışmalarını sürdürüyorlar. Bu konuyu özenli bir şekilde takip ediyorum. E doğru diyor, üç dönemdir yaptım başaramadım diyor. Biz yapıyoruz bak. Bakmıyoruz sen AK Partilisin o. Ve halkımıza bakıyoruz. Dolayısıyla çöp suyu yıllardır buraya akıyordu. Onun tesisiyle ilgili ihalemizi yaptık, onu yapıyoruz. E, vidanjör takip sistemi kurduk. Çünkü Kocaeli'nden buraya e, kaçak getirip döküm yapıyorlardı. Vidanjör takip sistemini entegre hale getirdik Kocaeli ile. Onu engelledik. Bu arada tabii valiliğin yetki alanında olan yerler de var. Onları da valilik takip ediyor. Örneğin organize sanayi bölgesi içindeki arıtma meselesi, gölet meselesi, bu işleri biz de takip ediyoruz ama valiliğin sorumluluğunda olan hususlar da var. Çevre Müdürlüğü'nün takip ettiği hususlar var. Derenin, özellikle dereye Kocaeli tarafından gelen bir kısım atıklarla ilgili süreçlerin iki valilik arasındaki görüşme e, süreçleri var. E, artı tabii ki burada seracılığın da belli miktarda kokuya dönem dönem katkısı oluyor. Onunla ilgili de Tuzla Belediyesi ve bütün kurumlara hem yazılarımızı yazıyoruz hem İSKİ Genel Müdürümüz koordinasyonunda özenli bir takip yapıyoruz. Dolayısıyla biz burada hem açılışlarımızı yapacağız, hem işte Tuzla Yaşam Vadisi birinci etap gibi, kreşimiz gibi, burası gibi, hem onun dışında yine Kartal, Tuzla, Pendik ilçeleri atık su, yağmur suyu, dere ıslahı yatırımlarımızın açılışı gibi açılışlarımızı yapacağız. Ama yeni projelerimizi de başlatacağız. Biz eşitlikçi hizmetimize devam edeceğiz. Dediğim gibi hiç sıkılmaya, gerilmeye gerek yok. Arkadaş bizim kızacağımız bir muhatabımız değil. Tuzla Belediye Başkanı'dır. Yanlış yapmıştır. Sadece amacına uygun kurnazca, kurnazca bir uygulama yapmıştır. Keşke o şeyler olmasaydı, yu mu olmasaydı. Yapmayın bunu. Nerede olursa olsun yapmayın. Kıymetli vatandaşlarımızdan sevsin sevmesin yapmayın. Yaptığınız zaman bu, bakın öyle bir şey dediğiniz zaman benim benim içim burkulur. Ama kurnazlar ne yapar biliyor musun? Amacına ulaştığı için mutlu olur. Onu mutlu edersiniz yuhalarsanız. Yapmayın. Yapmayın. O zaten amacı o.
Ona o fırsatı vermeyin. Onun için bir tek ona üzüldüğümü belirteyim. Ama muhatabımız değil. Ne yazık ki bu anlamda kötü bir iş yapmıştır. Ee, umarım pişman olur. Burada Tuzla halkı var. Gel açılışa dair cümlelerini kur. Birkaç cümlede beklentini söyle git. Ama burada yıllarca belediye başkanlığı yapmış. Belediye başkanlığının içerisinden gelen genel başkan yardımcımız var. İçi burkulmuştur muhtemelen. Yani milleti düşürmeye çalıştığı durum ve şu an e, bize yaşattığı durum. Hayırlı uğurlu olsun. Önümüze bakacağız. Dediğim gibi daha çok tuzak var önümüzde. Biz var ya yüksek atlamacı olacağız. Engelli atlamacı olacağız. Ee, iyi koşucu olacağız. Ara sıra şaşırtacağız onları, fake atacağız. Futbol oynayanlar bilir. Çalım atacağız, gol yemeyeceğiz vesaire. Çok yetenekler lazım bize. Bütün bu yeteneklere sahip olmamız gerekiyor milletçe. Karşımızda kurnaz bir güç var. Kurnazlıklarına asla müsaade etmeyin. Sakin olun. Suhulet içerisinde Cumhuriyete adım atıyoruz. doksan dokuzuncu yılına dört gün sonra. Yarın güzel bir meydan açacağız. Başka bir açılışımız daha var. Bir gün sonra çok güzel bir füniküleri saygıdeğer Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu ile açacağız. Ondan sonra doksan dokuzuncu yıl dönümünü Cumhuriyet'in kutlayacağız ve Cumhuriyet'in Cumhuriyet'in yüzüncü yılına doğru da e, geri sayım başlayacak. iki bin yirmi üç çok güzel olacak, göreceksiniz. Çok güzel olacak. Bu arada siyasi partilerin temsilcileri vardı, ilçe başkanlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, bürokratlarım, muhtarlarımız vardı. Bugün de özel bir gün. Ee, İYİ Parti ilçe başkanlığı da görünce e, ifade edeyim. Bugün İYİ Parti'nin kuruluş yıl dönümü, tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Nice başarılı yıllar diliyorum. Beş oldu değil mi? Beşinci yıl dönümü. Nice yıllar diliyorum. Ee, inşallah Cumhuriyet'in yüzyılı hepimize uğurlu gelsin. İkinci yüzyılda hepimize güzel hizmet yıllarıyla dolu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.